Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda bilanço hesaplarının işleyişinden bahsetmiştim. Burada da yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelir tablosu hesaplarının işleyişinden bahsedeceğim. Evet, gelir tablosu hesapları arkadaşlar, gelir hesapları ve gider hesapları olmak üzere ayrılırlar. Evet, daha önce bahsettik gelir hesaplara ilişkin kavramlarda ne demiştik? Daima hesapların sol tarafına borç, sağ tarafına alacak tarafı diyoruz. Gelir hesapları ile ilgili muhasebeleştirme işlemi nasıl yapılır? Dönem içerisinde bir gelir doğduğu anda, yani gerçekleştiği anda ilgili gelir hesabının alacak tarafına kayıt yapılır arkadaşlar. Yani gelirler dönem içerisinde daima alacaklı çalışır. Yani ilk kayıt hesabın alacağına yazılır. Dolayısıyla gelir hesapları kalan verirse ne kalanı verecektir? Alacak kalanı verecektir. Evet, gelir hesapları bu durumda ne kalanı verir? Alacak kalanı verir. Gelir hesapları ne zaman borca yazılır? İki durumda borca yazılabilir. Birinci durum, dönem içerisinde gelir hesapları ile ilgili hatalı bir kayıt yaptıysak, mesela örnek vereyim, ilgili gelir hesabının alacağına 10.000 lira yazacağıma 100.000 lira yazdım. Bir sıfır fazla attım. Dolayısıyla bu hatayı düzeltmek için ne yapmamız lazım? Ters kayıtla borcuna kayıt yapmamız lazım. Ya da tutarı doğru yazdığımda hesap adı yanlış yazılmış olabilir. Hesabı yanlış yazdıysam ne yapmam lazım? Yanlış yazdığım gelir hesabını ters kayıtla kapatmam lazım. Evet. İkinci durum da gelirlerin borç tarafına yazıldığı ikinci durum da birazdan bahsedeceğim. Dönem sonunda mutlaka hesaplarımızı kapatıyoruz biliyorsunuz. Dönem sonu geldiğinde gelir hesaplarımızı 690 dönem karı veya zararı hesabına devrederek kapatacağız. Dolayısıyla nasıl kapatacağız? Borçlandırarak kapatacağız. Evet, bu iki durum haricinde gelir hesapları daima nereye yazılır? Alacak tarafına yazılır. Aynı şekilde gider hesapları da dönem içinde mutlaka hesabın borcuna kayıt yapılır. Yani gider hesapları borçlu çalışır. Bir gider doğduğu anda, dönem içinde gerçekleştiği anda biz bu gideri nereye yazacağız? Hesabın borç tarafına yazacağız. Evet. Ve gider hesapları kalan verirse ne kalanı veriyor? Borç kalanı veriyor. Evet arkadaşlar, giderler ne kalanı veriyor? Borç kalanı veriyor. Borca yazılıyor, borç kalanı veriyor.
Giderlerin alacağı yazıldığı durumlar nelerdir peki? Yine aynı şekilde gelirlerde olduğu gibi giderler de iki durumda alacaklı çalışır. Birinci durum, dönem içinde hatalı bir kayıt yaptıysak bu hatalı kaydı düzeltmek için gider hesabının alacağına yazabiliriz. Ya da dönem sonunda hesabı kapatmak için alacağı yazabiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar gelirler her zaman alacaklı, giderler her zaman borçlu çalışır dönem içerisinde. Yani bunu böyle artı eksi olarak da ezberlemenize gerek yok. Dediğim gibi şu kuralı unutmuyoruz. Gelirler dönem içinde hesabın alacak tarafına yazılacak, sağ tarafına. Giderler de her zaman hesabın sol tarafına, yani borç tarafına yazılacak dönem içinde. Evet, mesela diyelim ki örnek verelim. Dönem sonu itibariyle bankadaki mevduatımıza faiz tahakkuk etmiş olsun. Faiz gelirimiz olsun. 642 faiz gelirleri hesabının neresine kayıt yapacağız? Alacak tarafına. Ya da diyelim ki kira giderimizi ödemiş olalım. 770 genel yönetim gideri hesabının borcuna kayıt yaparız arkadaşlar. Tabi dönem sonunda bu 700'lü hesapları 600'lü gelir tablosu hesaplarına aktaracağız. Yine yansıtacağız gider hesaplarına. Bundan daha sonra bahsedeceğim. Dönem sonu geldiğinde tüm gelir ve gider hesapları 690 dönem karı veya zararı hesabına devredilerek kapatılır arkadaşlar. Evet. Peki nasıl kapatılır? Gelir hesaplarını dönem içinde alacak tarafına yazmıştık. Dönem sonu geldiğinde gelir hesaplarının alacak kalanlarını dönem karı veya zararı hesabının alacak tarafına devrederek kapatırız. Aynı şekilde gider hesaplarının borç kalanlarını da dönem karı veya zararı hesabının borcuna yazarak kapatırız. Evet. Dolayısıyla dönem karı veya zararı hesabı borç kalanı verirse, yani giderlerimizin toplamı gelirlerimizin toplamından fazla ise zarar söz konusu olur. Gelirlerimiz fazlaysa, yani gelir toplamı gider toplamından fazlaysa bu durumda hesap alacak kalanı verir. Bu da kârdır işletme açısından. Bu kâr aynı zamanda sermaye şirketlerinde vergi öncesi kârdır. Yani vergiyi düşmeden önceki kârdır. Biz bu kârdan vergileri düştüğümüz zaman dönemin net kârına ulaşırız.
Evet, bunları arkadaşlar unutmuyoruz. Gelirleri daima alacağı, giderleri daima borca yazıyoruz dedik dönem içerisinde. Evet, sorularda mesela bu kurallara dikkat edebiliriz arkadaşlar. Şıkları en aza indirebiliriz. Gelirler, diyelim ki bir soru verdi gelirle ilgili ya da giderle ilgili. Şıklarda gelirleri borca yazdıysa ya da ilgili gider hesabını alacak tarafına yazdıysa demek ki bu şık yanlış. Bunları şıklardan eleyip en aza indirebiliriz şıklarımızı, bu kuralı bilirsek eğer. Evet, tabii bu T'ler arkadaşlar büyük defter oluyor. Büyük defter üzerinde göstermiş olduk. Bu gelir ve gider hesaplarının kapanışlarını da daha sonra yine göreceğiz. Ama şurada yevmiye defteri biliyorsunuz, önce işlemlerimizi biz yevmiye defterinde gösteriyoruz, kayıt ediyoruz. Şöyle yevmiye defterinin üzerinden de gösterelim. Gelirlerin kapanışı, yani gelir hesaplarının kapanışı nasıl olur? Evet, gelirler dönem içinde alacak tarafına yazılırken dönem sonunda hesabın borç tarafına yazılır. Evet, tüm gelirleri 600'lü tüm gelirleri, tüm gelir hesapları, mesela 600 yurt içi satışlar, 642 faiz gelirleri gibi tüm gelir hesaplarını borçlandırarak kapatırız ve alacağı ne yazarız? 690 dönem karı veya zararı hesabının alacağına yazarız. Evet, diyelim ki gelirlerimizin toplamı 1 milyon olsun. 1 milyon olsun. Evet, gelirleri kapattık. Nereye devrettik? Dönem karı veya zararı hesabının alacağına. Mesela 1 milyon. Evet, yani biz işlemlerimizi ne yapıyoruz dedik? Önce yevmiye defterine yazıyoruz. Daha sonra T'lere, büyük deftere aktarıyoruz. Aynı şekilde giderlerin kapanışını nasıl yapacağız arkadaşlar? Giderlerin kapanışı. Gider hesapları dönem içinde hesabın borcuna yazılırken dönem sonunda 600'lü tüm gider hesaplarını alacak tarafına yazarak kapatıyoruz. Peki borca ne yazıyoruz? Yine 690 dönem karı veya zararı hesabının borcuna devrederek kapatıyoruz. Diyelim ki tüm giderlerimizin toplamı 700.000 olsun. 700.000 olsun. Ne yapıyoruz? Bunu büyük deftere geçiriyoruz. Dönem karı zararı hesabının borcuna 700.000 devrettiğimizde, evet, şimdi baktığımızda gelirlerimizin toplamı 1 milyon, giderlerimizin toplamı 700.000. Evet, hesap 300.000 lira Alacak kalanı veriyor. Bu da nedir arkadaşlar? İşletmenin karıdır. Bu kar vergi öncesi kardır demiştik sermaye şirketlerinde. Evet, bu kuralı unutmayalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi tekrar ediyorum. Gelirleri dönem içinde sağ tarafa yani alacak tarafına, giderleri de dönem içinde sol tarafa yani hesabın borç tarafına yazıyoruz. Dönem sonu geldiğinde tüm gelir ve giderlerimizi bu şekilde 690 dönem karı veya zararı hesabına devrederek kapatıyoruz. Şu T'yi unutmayalım. Dönem karı veya zararı hesabının borç tarafına giderler, zaten giderleri borca yazmıyor muyduk? Oradan gelsin aklımıza. Dönem karı zararı hesabının alacak tarafına da gelirleri devredip kapatıyoruz. Evet, dönem karı zararı hesabı alacak kalanı verdiyse kardır. Borç kalanı verdiyse arkadaşlar zarardır. Evet, şu tip sorular oluyor mesela. Diyor ki aşağıdaki hesaplardan hangisi dönem karı veya zararı hesabına devredilerek kapatılamaz? Ya da borcuna veya alacağına devredilerek kapatılamaz şeklinde. Evet, unutmuyorsunuz. Dönem karı veya zararı hesabına sadece 600'lü gelir tablosu hesapları devredilerek kapatılır. Buraya bilanço hesaplarını, 700'lü maliyet hesaplarını devrederek kapatamayız arkadaşlar. Sadece 600'lü gelir ve gider hesapları 690 hesaba devredilerek kapatılır.